Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen etkinliği test ediyoruz. Şunu toplayayım. Hop, tamam. Oyuna yeni gelen etkinlik e, şu. Bakın en sonunda sprey veriyormuş. Ve bunu test yapacağız şimdi. Test edeceğiz daha doğrusu. Şimdi oynuyoruz. Evet arkadaşlar, takım böyle. Cidden bizim e, benim ya. Ama yine de kazanır gibiyiz ya. Neyse şuradan. Neredesiniz? Pat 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 pat. Hop hop. Ama öldü lan bizim. O şeyin öldü arkadaşlar. Şimdi beni alıyorlar. Hayır ya. Öldük, öldük. Bugün kazanacağız. Çok iyi lan. Hop, hop. Hayır arkadaşlar, kaybettik. Olamaz. Etkinlik çok iyi. Sonsuz canı varmış etkinliğin. Hmm, tamam. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Açıldı. Bir takım böyle. Bizim takım aslında iyi gibi ama birazcık da kötü ya. Neyse. Hop, ben şuradan geliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Ya da gitmiyorum ya. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ben... Ne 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 ne? Yürü yürü. Yürü git. Yürü git. Ay, ay.
Hayır, hayır, ucuz kurtuldum. Hayır, oraya gitme. Hey hey. Yakalamayacaksınız. Hop, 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 hop. Onu öldürdüm, tamam. Gel gel gel. Çok güzel lan. Bana gitmeyeceğim. Hop, tam zamanı atladım. Dur gidin, bunun ne faydası var? Oğlum bak. Ananı an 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 ay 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 ay. Öl geber. Yes! Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hmm. Ödülümü ver. Ödülümü ver. Hop hop. Hadi be, efsanevi. Hayır ya. Neyse, efsane vermedi. Bugünlük efsanevi çıkartamıyoruz. Çok şanssız arkadaşlar ya. Hop. Tamam. Hadi be mis mis. Hayır. Hayır be. Efsane çıkmadı. Arkadaşım gelmiş be. Hop. Aa, bunu açmışlar ya. Hop. Hadi be. Efsanevi. Hop. Hayır ya. Çıkmadı. Ama neyse. Güzel. Hı. Şu dükkana bakalım ne var. Ne var ne yok. Hı. Yok ya, ben almayacağım. Hı. E, ben yeni bir etkinlik seçeceğim ya. Buna bakamam vallahi.
Hı. Veya bakıyorum lan. Hadi be. Hadi be, güzel bir takım gelsin bize. Güzel bir takım gelsin ya. Hop. Aa, güzel güzel Edgar. Edgar. Edgar bak oğlum kazanacağız ha. Tamam. Ben geliyorum ulan. Uşağım. Geliyor. Uçuyorum göklerde kartal gibi aynı. Ya Edgar ölme. Edgar aslanım ölme aslanım. Gerizekalı. Nereye? Oo öldü. Oo, bu çok iyi. Çok iyi. E, ben de geliyorum. Edgar beni bekle Edgar. Edgar bari beni bekleseydin be aslanım. Öldü geberin lan. Hop kazandık yaşasın. Ultim bile dolmadı be. Neyse. Hop alayım. Hop son göz. Ve ıs. Efsane çıkmadı be. Çıksaydı çok sevinirim. Ama çıkmadı. Yani. Sevinemedim. Hmm. Tamam. Kaçıncıdayız ya? Oo, basket savaşı iki iki mi ne? Oğlum ben burada kazanamam ki Frank'le. Neyse deneyeceğim. Deneyeceğim kazanmayı. Deneyeceğim kazanmayı arkadaşlar. Bakalım kazanılıyormuş. Muymuş. Kazanılıyordur ya. Çünkü e, hiper şarjı çok güçlü bunun. Ulti ile hiper şarjı kullanınca çok iyi oluyor. Neyse. Devam ediyoruz. Hop buyurun al. Öl geber. Ya uf. Gelin gelin. Hop ultimi harcamayacağım. Öl geber. Ananı ay, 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 ay. Heh, tamam tamam çok iyi çok iyi. Hadi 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 inanırım sana kardeşim. Kardeşim inanıyorum. Kardeşim. Yes. Puan aldık. Şimdi sıra onlarda. Gerizekalı. Hayır hayır. Öldük. Gel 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 gel. Hop tamam. Piper niye oradan ayrıldın belli değil. Hop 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 gel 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 gel. Hop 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 Hop. Hop. Tamam. Hop. Geberin lan. Gel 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 gel. Gel. Oğlum gelsene oğlum. Hop. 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 Ben atarım. Hop. Gol. Yes. Kazandık bu maçı vallahi. Çok iyiydi ya. Hop hop. Yay. Ödülümü ver. Ödülümü ver. Ödülümü ver. Hop aldım. Tamam. Hop. Sol göz. Ağız. Hayır ya. Efsane çıkartma konusunda çok kötüyüm ya arkadaşlar. Şunu bir bakayım ya. Arkadaşım varmış. Tamam, onu çağırmayacağım. Çünkü videodayız. Evet. Oo, onların takımı çok iyi ama bizimkisi daha iyi ya. Mecha Mecha Mortis var vallahi ya. <laughs> Hop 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 hop. Buraya yetişmek için beni geçmeniz lazım dostum. Hop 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 hop. Hop. Puat, puat, puat. Güç. Puat. Lan yürü git, yürü git. Oy, oy, ay, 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 ay. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ah. Çok iyi ya. Çok iyiydim. Hop at, at. Yes. Kazandık. Yes. Kazandım onu. Hop. Pat, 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 pat. Hop, pat. Pat. Gol. Yes. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hop aldım. Hop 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 pat. Atamadım be. Layık olsun yine de. Hop. Hayır be, atamadım yine. Hop pat pat pat. Geber lan. Yürü git. Hop pat. Attım ben sana kanka. Hop. Pat pat. Hayır ya. Hadi hadi hadi. Dur kardeşim. Hayır be. Sen al kardeşim onu. Kardeşim kardeşim dayan dayan kardeşim. Kardeş. Hop. Gol, yes. Kazandık. Kazandım. Hop.
Hop hop. Hadi efsanevi. Hayır be. Efsane çıkart. Hop hop. Hop. Efsanevi. Efsane. Hayır ya, destansı çıktı. Mortis çıktı. Al. Hadi be. Sol göz, sağ göz. Sağ göz. Ağız. Hayır ya. Çıkmadı. Oo, otuz krediye çıktı. İyi. Em, şimdi Brawl Hockey. Tamam. Ben Frank'le herkesi ezer geçerim zaten. Ezer geçerim zaten. Ödülümü de alırım. Star hediyesi. Hop. Hı hı. Hop. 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 At lan. At. At. Heh, heh, heh. Gol olacaktı be. Gel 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 gel. Gel. Puat. Puat. Olmadı ya. Hop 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 hop. Hop, at bana, at bana. Gel bana, gel bana. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hop, pat. Attım ben sana. Hop, gol, yes. Gol attım. Ben atmadım daha doğrusu arkadaş. Ne diyeceğimi şaşırdım. Hop, hop. Hayır, hayır, hayır. Gel. Yürü git. Hiper şarjım dolmuş ya. Niye ultimi boş yere kullandım? Hop. Hop pat. Attım ben aga sana. Hop, hop, hop. Çık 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 çık. Yes! Gol at. Ben atmadım daha doğrusu. Arka, an, an, hiçbir şey anlamadım ben. Pot, pot, pot. Hop hop, hayır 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 hayır. Yes! Yine kazandım. Hop. Yay! Yay! Ödülümü alayım. Hop hop. Efsane çıkmadı ya. Hop. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yine katılıyoruz. Bu sefer kazanmıştık zaten. Sprey de veriyormuş oyunu, oyunların sonunda. Ben de sprey alacağım. Neden olmasın? <laughs> Tamam. Hop gidiyorum. Pat pat pat. Hop hop hop.
Hop, hayır hayır. Ölmemem lazım. Hayır. Hayır. Gol atmalılar. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Yürü git, yürü git, öl, geber. Hayır, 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 hayır. Hayır be. Olmaz, olmaz. Hayır, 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 tutmam lazım. Hop, hop, gel. Lan. Yürü git lan. Hihi. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Puat, puat, puat. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hi hi hi. Hop pat attım. Hayır, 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 hayır. Lan öl, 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 öl. Yürü gidin. Hayır, hayır, hayır. Benim. Hayır, hayır. Aa. Bu hiç iyi olmadı. Hop. O, ay, o, ay, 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 ay. Lan tut, tutun şunu, tutun. Hop, tuttum, tuttum. Hop. Pot, pot, he he. Allah. Senin gibi bebeğim. Sen ne kadar gıcık bir şeysin be. At sen. Geberin. <laughs> At lan bana. Bana at. Bana. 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 Bana, bana niye atmıyorsun? Bana niye atmıyorsun? Bana. Hayır. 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 Neyse. Kaybettik ya. Tekrar oynayabiliyorum ama sonsuz cam var. Arkadaşlar siz oynamayı devam etmeliyim. Yorumları yazın. Devam ediyorum arkadaşlar. Kazanmam lazım ya. Şunu kazanayım. Çok iyi olacak. Kazanayım. Kazanayım. Ne olur. Ka- kazanayım. Hop, hop, hop.
Öldürdüm gibi. Hop. Ay. Hayır, hayır, hayır. At şunu oraya doğru değil. Hayır. Hayır. Aa. Geber. Geber. At şunu at. Heh. Tamam, tamam. İyi, iyi. İyi, iyi. İyi, iyi. İyi, iyi, iyi. Lan yürü. Yürü git. Hop hop. Hay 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 hay. Yes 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 yes. Yürü git. Hop öldürdüm. Yes yes. Hop pat. Nereyi tutarsa. Hop, tamam. Geber. Yeah. Ya ultim var. Hayır, hayır. Bir tane vuracağım. Hayır. Neyse görüşürüz arkadaşlar.